Uhud Savaşı esnasında e, Medine-i Münevvere haber uçmuş. Tabi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın e, şehit edildiğine dair. Bir anne böyle atına bindiği gibi Uhud meydanına sürmüş atını.
Hı hı.
Yolda böyle e, Uhud meydanında kendi çocuğunu, eşini yaralı ya da ölüm üzerine görürken o Eyne Muhammed demiş. Muhammed nerede demiş. Aleyhisselatü Vesselam'ı sormuş. Demiyor ki oğlum ne haldesin, kocam ne haldesin. Sonra e, Allah Resulüne görünce o kadın ki ailedeki çocuklarını, kocasını kaybetmiş.
Evet.
Resulullah'ı görünce ya Resulallah demiş. Sen sağsın ya, şu anda karşımdasın ya, dünyanın bütün musibetleri bana olsun, ben razıyım demiş. Çünkü sen sağlamsın, sen başımızdasın. Sen yetersin demiş yani. Şimdi bunun aynası işte bu bahsetmiş olduğun o hacı annemizde, o teyzemizde, o mübarek insanda görebiliyoruz. Bak bir beş çocuğum daha olsaydı bu zulüm karşısında Allah yolunda feda olsun diyor.
Allah yolunda feda ederdim.
Yani onun nazarında böyle bir şey yok. Neden yok biliyor musun abi? Yani niçin yok değil? Öyle diyeyim sevgili izleyenler yani. Çünkü onlar da ahirete iman tam. Bak tam eksik değil. Kesin kez ahirete inanmışlar. Bizdeki korku ya da kalplerdeki korku ya ahirete iman noktasında bir şüphemiz var yahut da bazı haltlar işlemişiz, hesap vermek istemiyoruz, onu kaçıyoruz yani.
Evet. Allah'ın huzuruna çıkmak istemiyoruz.
Hakikaten abi yani e, çünkü kabre giriş için üç yol var yani. Bir, iman eden ehli, ehli iman için bu dünyadan daha güzel bir aleme açılan kapı. İki, inanmış fakat inandığı gibi yaşamamış insanlar için bir azap çukuru. Bir de ebedi bir yok oluş bakışı var kabre karşı. Ama demek ki şu dar dünyadan, şu zulümatlı dünyadan bostan-ı cinana, cennet asa bir bahara, ebedi bir saadete kavuşma kapısıdır bizim için. Hatta Ehlullah güzel diyor hani e, ölüm ne güzel, ne kadar güzel bir şey. Yani hiç güzel olmasaydı peygamberimiz ölür mü diyor Aleyhisselatü Vesselam için.
Hı hı.
Çünkü o çirkin bir şey yapmaz. Hatta e, Miracın, Miraç'tan döndüğü zaman Aleyhisselatü Vesselam ilk cümlesi şu olmuş. El hüznür refik demiş abi. Hüzün benim arkadaşım olmuş diye. Sonra demişler ya Resulallah neden böyle söyledin? E diyor ki yani ben Cenab-ı Hakk'ın makamından geldim. Ettehiyyatü lillahi ve salavat, yani bu mukalemeye Cenab-ı Allah'la vasıl olmuş, ulaşmış yani bu peygamber. Ve oradan görüp dünyaya geldiği zaman hüzün benim yoldaşım oldu demiş. Yani bu ayrılık ona acı vermiş Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a. Ama e, Mescid-i Nebevi'de Hazreti Ayşe annemizin Hücre-i Saadet'in odasında şu anda e, inşallah Ümre'ye gidenler bilirler, hacca gidenler bilirler. Gitmeyenler de inşallah gidince nasip olur. Görecekler. O orada o da e, vefat esnasında da o zaman da el hüznü refik demiyor yani. Artık diyor Rabbime kavuşuyorum. Hatta orada Cebrail aleyhisselam gelmiş rivayetlerde. Ey Cebrail, dilersen Allah Teala sana ömür versin. Dilersen e, Süleyman peygamberin saltanatına daha büyük bir saltanat versin. Yani sen ne istersen.
İstersen de bak Azrail geldi, seni Rabbimize ulaştırsın. Ama Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz eceli tercih ediyor. Çünkü veda hutbesinde elini kaldırmış şehadet parmağını. Ey ümmetim diyor. Ey ashabım, vazifemi yaptım mı? Yani size hakkı tebliğ ettim mi? Kur'an hükümlerine getirdim mi? Şeriatı getirdim mi? Tamam. Vazifemi yaptım mı? Yaptım. Eksik bir şey var mı? Yok. Vazife bitmiş yani. O vakitte sahabeler tabii seviniyor. İslamiyet artık tamam olmuş. E kim ağlıyor? Hazreti Ebu Bekir ağlıyor. Radıyallahu anh. Ebu Bekir Sıddık. Ya Ebu Bekir niçin ağlıyorsun? Diyor ki Hazreti Ebu Bekir, anlamadınız mı diyor. Allah Resulü, Allah Resulü ne yapıyor? Vedalaşıyor. Şahit ol ya Rabbi. Şahit ol ya Rabbi diyor bu şey karşısında. Evet.